Sevgili Koç, bugün iç sesine kulak vermelisin. Sana doğru kararlar almak konusunda yardımcı olacak ve zor anlarda yol gösterecek sezgilerine güvenmemelisin. Özellikle de finansal kararlar alırken ve iş hayatına süreçleri değerlendirirken içgüdülerine odaklanmalısın. Üstelik bu sayede hayallerinin gerçek olmasını sağlayacak adımlar atabilirsin. Risk almaktan çekindiğin, ertelediğin ya da cesaret edemediğin iş değişiklikleri için ihtiyacın olan gücü içinde bulabilirsin. Bu aşamada iş başvurularına ve görüşmelere de zaman ayırsan iyi edersin. Hafta sonunu içindeki sesi takip ederek geçirmek, duygusal anlamda da heyecan verici olabilir. Romantik yakınlaşmalar ve heyecan verici ilişkiler gündeminde yer alabilir. Bu aralar aşkını itiraf etmeye de meyilli olabilirsin. Artık gerçekleri içinde tutamayacaksın. Belli ki bu sayede aşk da seni bulacak. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün finansal anlamda büyük ve ani kararlar verebilirsin. Bir anda elindeki parayı ve tüm gücünü ortaya koyarak bir şeyleri tamamen değiştirmek isteyebilirsin. Yeni bir düzene ihtiyaç duyuyor olabilir misin? Kendine, kendini kanıtlamaya ve hayatın kontrolünü eline almaya ihtiyaç duyuyor olabilirsin. Yine de sakin olmalısın. Attığın büyük adımların karşılığını alabileceğin ve kazanç kapılarının ardına kadar açık olduğu bir dönemdesin. Ancak bu süreçte ani kararlar vermemelisin. Aksine çokça düşünerek, strateji geliştirerek ve detaylı planlar yaparak hareket etmelisin. Bu sayede başarılı ve mutlu olabilirsin. Mutluluktan söz etmişken aile içinde de bazı şeyler değişebilir. Sevdiklerinle arandaki bağlar güçlenebilir. Hiç beklemediğin bir anda ailenden çokça destek görebilir ve yolunun açıldığını fark edebilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün kararsızlıklara karşı planlı olmalısın. Neyi ne zaman, hatta nasıl yapacağını bilmelisin. Adeta her oyunu kuralına göre oynamalı, karar veremediğin anlarda da mantığına odaklanmalısın. Bu sayede iş hayatında başarılı olabilir, teknik ve iletişimsel aksaklıklara karşı kendini koruyabilirsin. Kurallı, düzenli ve disiplinli olmanın karşılığını da kısa sürede alabilirsin. Özellikle panik anlarında herkes bocalarken sen soğukkanlı kalarak otoriteni sağlamlaştırabilirsin. Bu hafta sonu rekabette görünmeyen konumu seçmeli, doğru anı beklemelisin. Belki cumartesi gününü çalışarak geçireceksin ama karşılığını da alacaksın. Bugün aşk da var tabii. Üstelik kurallarını koyduğun ve ne istediğini bildiğin halde seni yolundan saptıracak heyecanlar var.
Aman dikkat, karşına çıkan yabancı kalbini çalabilir. Her şeyi doğru yapmaya bu denli odaklandığın sırada doğrularını şaşmanı sağlayabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün biraz aceleci ve telaşlı olabilirsin. Sahi neye yetişiyorsun? Bir şeyleri kaçırmaktan korkan tavrınla alelacele yaşarken neye ihtiyaç duyduğunu fark etmeyebilir ya da anın büyüsünü kaçırabilirsin. Tam da bu yüzden hislerini, arzularını ve tutkularını hassasiyetle yaşaman gereken bir dönemdesin. Tadını çıkar. Olduğu gibi yaşa ve keyif almaya odaklan. Sakinleşmeni sağlayacak aktiviteler, yoga, meditasyon ve doğaya dönmek ise bugün kendin için yapacağın en iyi şey olacaktır. Biraz sabretmeye ve şifa enerjisine odaklanarak hayattan tat almayı da unutma. Sabırdan söz etmişken finansal konularda da zamana ve rahatlamaya ihtiyacın var. Senin için stres faktörü haline gelen iş konularını biraz oluruna bırak. Beklediğin fırsat karşına çıkacak ve kısmetin seni bulacaktır. Sadece ay tutulmasının ardından biraz zamana ihtiyacın olabilir, sakince beklersen senin için hayırlı olan içine sinecektir. Bol şans. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün sağlığına odaklanmalısın. Bağışıklık sistemini güçlendirecek takviyeler ve beslenme tarzları ile kendini iyi hissetmeye çalışmalısın. Ancak bu süreçte özellikle bedensel anlamda güçlenmeye ve fiziksel aktiviteye yönelmelisin. Kendini daha güçlü hissetmeni sağlayacak hareketlilikle dış görünüşünde de değişime yol açabilirsin. Sağlıklı, zinde ve formda olmaya öncelik verdiğin bugün, kendine olan güvenin de tazelenecektir. Dahası bu durum, hafta sonunu her zamankinden hareketli ve heyecanlı geçirmeni de sağlayacaktır. Belki de bu süreçte dans kursları, yoga, pilates ya da kardiyo sırasında yeni insanlarla da tanışabilirsin. Yani şimdi sosyalleşmelisin. Hayatına dahil edeceğin yeni insanlar ve kuracağın bağlarla mental anlamda da şifa enerjisiyle dolabilirsin. Görünen o ki yeni insanlarla tanışmak duygusal ve mental olarak hayatına renk katabilir, bol şans. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün tatlı ve heyecan verici sürprizlere hazır olasan iyi edersin.
Hayatında yepyeni bir sayfa açmanı sağlayacak gelişmelerle köklü bir değişime başlıyorsun. Yeni bir iş, yeni bir şehir, yeni bir düzen ve ev. Tam da bu noktada alışkanlıklarını değiştirmek konusunda biraz daha esnek olmaya ihtiyaç duyabilirsin. Tamamen yeni bir hayat için biraz da risk alman gerekebilir. Belki de rutinleri geride bırakıp alıştığın düzeni devam ettirmekten vazgeçmenin zamanı gelmiştir. Konfor alanından çıkarak imza atacağın yeni bir iş ya da proje elini sandığından çok daha fazla güçlendirebilir. Maddi anlamda daha fazla kazanacağın işler kapını çalabilir. Öte yandan bu aralar aşk da seni bulabilir. Duygusal yakınlaşmalara hazır olsan iyi edersin. Zira aşk bu aralar kalbinin ritmini bozacak tesadüflerle karşına çıkabilir. Hatta bu aralar birlikte mutlu olacağın o kişiyle dünya evine girebilirsin, desek acele bile etmiş olmayız. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün acele etmemelisin. Özellikle finansal kararlar alırken ya da ortaklık ilişkileri kurarken her detayı ince eleyip sık dokumalısın. Gerektiğinde sınırlarını çizmeli, hayır demeli ve kendini önceliklendirmelisin. Bu sayede geleceğini garanti altına alabilirsin. Tam da bu noktada eline geçecek bir toplu paradan ve onu kullanırken dikkat etmen gerekenlerden söz etmeliyiz. Bir miras ya da tazminatın eline geçmesiyle ilk adımın bir süredir almayı hayal ettiğin şey için harekete geçmek olabilir. Alacağın şey araba, arazi ya da gayrimenkul ise hayırlı mal seni bulacaktır. Ancak yatırım süreçlerinde dikkatli olmalısın. Paranı kar getireceğinden emin olduğun işlere yatırmalı, abartılı risklerden kaçınmalısın. Orantılı ve güvenli kazanmayı hedefleyerek bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmelisin. Gelelim aşk hayatına. Sınırlarını çizip, acele etmemen gereken bir diğer konu da romantik ilişkiler. Aşk güzel bir ama aşk için kendini feda etme. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün elektronik cihazlara ve teknolojiye dikkat etmelisin. Teknik sorunlar ve hayatımızın hemen her anına entegre olan teknolojik cihazların bozulması neticesinde veri kaybı yaşayabilirsin. Tam da bu yüzden özellikle iş ve eğitim hayatına dair verileri güvence altına almalısın. Önemli dosyaları yedeklemeli, projelerini bu sayede garanti altına almalısın. Öte yandan belki de bu hafta sonunu teknolojiden uzak geçirmeyi deneyebilirsin. Hayatındaki olumlu gelişmelere odaklanıp güzellikleri görmeye çalışabilirsin. Bu yüzden sevdiklerinle daha fazla vakit geçirebilir, hatta sadece onlarla olmak için telefonunu dahi uçak moduna alabilirsin. İşte şimdi bu sürecin ilişkilerini değiştirecek kısmından söz etmeliyiz.
Yazılı ve dijital iletişim yerine yüz yüze iletişimi tercih edebilirsin. Temas kurabilir, yakınlığını ve bağlılığını artırabilirsin. Bu sayede daha tutkulu romantik yakınlaşmalar da yaşayabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bu hafta sonunu sosyalleşerek ve grup aktivitelerine katılarak geçirebilirsin. Yeni şeyler keşfedebileceğin, insanlarla iç içe olabileceğin ve kendini canlı hissedeceğin aktivitelere odaklanabilirsin. Bu hareketlilik sayesinde enerjiyle dolup taşabilir, motivasyonunun arttığını da hissedebilirsin. İşte tam da bu aşamada merak ettiğin konularda eğitimler almayı önceliklendirmelisin. Bu hafta sonunu kişisel gelişime ve ilerlemeye adayarak yeniliklere odaklanabilirsin. Her yeni bilgiyle daha da güçlendiğini hissedebilir, aynı zamanda ruhsal bir aydınlanmada yaşayabilirsin. Hem uzmanlık alanın konusunda hem de mental anlamda seni destekleyecek bu sürecin sonunda bambaşka biri olabilirsin. Yeni bir sen demek, yeni bir yol demek. Elbette bu yeni yolculukta yanında da farklı insanlar olabilir. Bu aşama yeni tanışmalara ve duygusal yakınlaşmalara da bir şans ver deriz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün geçmişe geri dönebilirsin. Adeta eskide yaşayabilir, biraz romantik biraz da nostaljik bir tavırla eskiye duyduğun özlemi açığa vurabilirsin. Belki kaybettiğin sevdiklerini, tutamadığın zamanı ya da eski düzenini özlüyorsun. Ancak bu özlemin sana nasıl etki ettiğine dikkat etmelisin. Motivasyonunu düşüren ve seni dibe çeken izlerden kurtulmalısın. Zira tozlu raflardan çıkan anıların bir anlamı olmalı. Tam da bu aşamada geçmişe veda etmek sana düşündüğünden çok daha iyi gelecektir. Bu sayede önüne bakabilir, iş ve kariyer hayatında dahil her şeyi değiştirebilirsin. Unutma, duyguların değişince isteklerin de değişir. Daha fazla para yerine daha fazla başarı, yoğun bir çalışma temposu yerine eğlence, geçmişi düşünmek yerine anı yaşamak gündeminde yer alabilir. Müjdemizi isteriz, bugün her ne istersen senin olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün duygusal dengeyi tutturmalısın. Ne istediğini bilmeli, zoraki yaptığın işlerden yol yakınken dönmelisin. Tam da bu noktada planlarını revize etmeye ve anlık kararlar vermeye açık olmalısın.
Biraz esneklik ve anı yaşamak sana bir hayli iyi gelecektir. Belki valizini alıp yola çıkmalı, kendinle baş başa bir hafta sonu geçirmelisin. Bu sayede hayatının seyrini belirleyebilir, rotanı çizebilirsin. Tabii bu yolculuk bir macera arayışa da dönüşebilir. Zira plan yapmadan canının istediğini yapmaya, başına buyruk hareket etmeye de son derece meyillisin. Ne istediğini bileceğini söylemişken bir de iş hayatına değinelim. Bu aralar yeni bir şeylere başlamak değil, eski işleri, eksikleri ve yarım kalanları tamamlayarak üzerindeki yüklerden kurtulabilirsin. Tabii tüm bunları önce zihninde çözmeli, kendine gerçek ve huzurlu bir yol çizmelisin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bu hafta sonu hiç beklemediğin bir anda eski defterler açılabilir. Artık geçmişte kaldığını sandığın duygular bir anda su yüzüne çıkabilir. Eski bir dost ya da aşık ilginç bir tesadüf eseri karşında belirebilir. İşte bu karşılaşmalar içsel anlamda kendini bulmanı ve hayattan ne istediğini keşfetmeni sağlayacaktır. Yani biraz kafan karışabilir. Ama sonunda kesin bir karar verebilirsin. Geçmişe mi döneceksin, yoksa geleceğe mi bakacaksın? Tam da bu aşamada her tesadüfün mutluluk getireceğini sanmamalısın. Bazen karşılaşmaların sebebi sadece artık bittiğini kabul etmektir. Tüm bunlar olup biterken en çok içgüdülerine güvenmelisin. Yüreğinin derinlerinde, belki de kendine bile itiraf etmediğin o his sana yol gösterebilir. Karar verirken acele etmene de gerek yok. Hatta zamana bırakmak sana iyi gelebilir. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.